Evet değerli arkadaşlar, sevgili gençler, sayfamıza hoş geldiniz. 18 Mart Hatime Ana Ulu Camii açılıyor. Çanakkale'nin en büyük camisi. Berat Gecesi ve 18 Mart Şehitleri Anma Günü özel programı. 17 Mart Perşembe akşam saat 20'de biz de orada olacağız Allah'ın izniyle. Bize Instagram'dan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Biz de orada sizin için elimizden gelenlere yapmaya hazırız. İnşallah bizim sayfalarımız Instagram'da Aziz Tj ve YouTube'da da aynı Aziz Tj. Orada da size bekliyoruz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ve 18 Mart Çanakkale Köprüsü açılış var. Saat 4'te orada Sayın Recep Tayyip Erdoğan teşrif edecek. Biz de orada olacağız. İnşallah sizin için canlı yayın yapabiliriz. Siz bize takip edin. İnşallah kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.